Bak bir gün bir ihbar geldi. Ekipte iki kişiyiz. İsmail abim var benim buddy. Şimdi emekli oldu. Birazdan arayayım onu, bir anlatsın. Neyse ihbar geldi. İsmail abin lavaboda. Mideyi bozmuş. Çıkamıyor lavabo. Merkez anons ediyor çabuk geçin falan filan. Dedim ben tek başıma gidiyorum. Bindim ekip aracına gittim. O zaman telefon da yok yani. İsmail abinin haberi yok benden. Ben de o ne yapıyor bilmiyorum. Neyse gittim. Alkollü şahsın teki etrafa rahatsızlık veriyor. Arabanın camlarına falan. E, o zaman alkol metre de yok. Adamın ağzını kokluyorum. Kaç promil olduğunu ben tahmin ediyorum. E, bu işte ustayız yani artık. Bir kokladım adam üç virgül iki. Adam hiçbir şey gözünü önünü görmüyor. O zaman da bizi herkes bilir yani. O semtte herkes tanır yani. Hakan abi var polis. Orada da bir ağırlığımız. Adamı çevirdim, gözlerinin içine baktım. Adam direkt tanıdı. Adamın alkolü malkolü kalmadı. Direkt abi ben ne yapıyorum ya özür dilerim falan dedi. Yani o kadar orada biz şeydik yani o zaman. Neyse döndüm ben geri. İsmail abin hala lavaboda. <laughs> Böyle bir İsmail abini arayayım mı?